AK Parti hükümeti çiftçiye destekle ilgili, tarıma destekle ilgili kanun çıkardı. İsmail Bey, kanun. Bu kanun diyor ki tarıma destek, daha doğrusu tarıma, çiftçiye destek milli gelirin %1'inden aşağıya düşemez. %1'inden aşağıya yani iyi ettiler yani, çok güzel bir kanun bu. Yani AK Parti'ye de buradan şey verelim. Şimdi bu 5,5-5,6 trilyon lira gibidir şey, milli gelirimiz bizim. %1'i 56 milyar Türk lirası eder. 56 milyar Türk lirası. Peki bu kitapta yazan ne? Normal olarak %1'ini verse %1. Bu kitapta yazan ne? 22. Yani bu kitap Cumhurbaşkanlığı 2021 yılı yıllık programı kanuna aykırı bir iş yapıyor. Kanuna. Kendi çıkardıkları kanunla. Kanun diyor ki çiftçiye destek, tarıma destek milli gelirin %1'inden az olamaz. Bunu rakama ben çevireyim, 56 milyar Türk lirası eder. Burada yazıyor 20, burada yazıyor 22 milyar Türk lirası. Bu geçen sene de böyleydi. Ondan evvelki sene de öyleydi. Şimdi bu böyle, ya evvelki senelerin birikimi söylememin sebebi şu. Bu böyle olunca ne olmuş oluyor? Çiftçi toprağına küstü kardeşim. Küstü ya. Bakmıyor yani, yüzüne bakmıyor toprağın. Zaten ekmiyorlardı, ekmemeye başladılar. Besici hayvanını sevmemeye başladı. Halbuki benim mesela dedelerim, amcam Zara'da, hala en büyük amcam Zara'da. Şimdi bunu peki biz ne yapıyoruz? Yani çiftçiye destek vermezsen verme, keyfin bilir yani. Ama sonunda ne yaptın? Saman ithal ettin değil mi? Nereden? Bulgaristan'dan. Başka ne ithal ettin? Pamuk ithal ettik. Nereden? Yunanistan'dan. Ya Türkiye'nin, şimdi bu doğuyu insanlarımızın önemli bir bölümü bilmeyebilir. Doğuda Muş ovaları var. Alparslan 1, Alparslan 2 barajları sular dünyanın en mümbit ovalarından birisidir. Aşağı doğru in, Batman ovaları var. Sol, bu Gapça kapsamında sol sahil sulaması, sağ sahil sulaması diye tabir ettiğimiz ovalar, Batman ovaları fışkırıyor. Geleneksel Amik Ovası var, Çukurova var, Denizli ovaları var, Aydın ovaları var.